Çok ince bir kağıdın yırtılmasıyla kalın bir kartonun yırtılması aynı değil. İkisi de yırtılır ama birine dokunurken yırtılır, öbürüne şöyle bir kuvvet vermen lazım.
Evet.
Bu hayatı çok böyle narin, böyle bir ağaca zorla tutunan bir yaprak gibi yaşamanın da bir manası yok. Hazreti Ömer'den çok güzel bir söz var Enes Hoca. Özel hayatımızda da lazım olur.
Evet hocam.
Diyor ki, Allah ondan razı olsun.
Amin.
Ben Arapça metnini de söyleyeyim.
Hı hı.
Dinleyenlerimiz onu da not alsınlar. İhşevşinu fe inne ni'ame la tedumu. İhşevşinu şu demek. Yani biraz delikanlı olun. Biraz sertliğe alışın. Çünkü nimetler sürekli değildir.
Ya.
Kendini bir yokluğa da alıştır.
Ya.
Herkes Enes'ciğim nasılsın demez.
Demez.
Enes diye bir sese de kulağın alışık olacak.
Evet.
Yani dünya ne dedik? yedi milyarın yeri. Bu yedi milyarın beyefendisi var.
Hı hı.
Kaba sabası var.
Evet.
Hanımefendisi var. E, çakallısı var.
Evet hocam.
E, bu bunları sadece yani biz doğduğumuzda hep bebeğe yönelik sözler duyduk değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Bibisi, cicisi. Böyle güzel sözler duyduk.
Evet. Evet.
Şimdi yedi yaşına geldin, kalk kalk sesini duyuyorsun. Aa ne oldu derse bu bebeklik.
Evet.
Hala bebek değilsin ki sen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nezaketin uygun olmadığı yerlerde var bu hayatta.
Var hocam.
Bütün insanlığa ayar veremezsin.
Evet.
Bu senin ne hakkın ne imkanı.
Evet.
Yani güçlü bir devlet düşün.
Hı hı. Hı hı.
Böyle mesela Kuzey Kore gibi bir devlet düşünelim. Şimdi bu devlet insanların aralarında ne konuştuğuna, tamam şu kanunen yasak, bunu konuşmayacaksın dedin, dur, durdular diye.
Hı hı.
Eşiyle <clears throat> muhabbetinde konuşmaya yön veremezsin ki.
Veremezsin.
Yani bir noktada devletin de gücü biter. Burada çok önemli olan nokta, benim bu hayatı babamın çiftliği gibi görmeyip bu hayatta başkaları da var ve ben bunlardan sözler duyacağım.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'imiz Ali İmran suresinde müminleri uyarırken ne buyuruyor? Siz letesme'unne ezen, kulaklarınızla size sataşan müşrikleri, sataşan Yahudi ve Hristiyanları dinleyeceksiniz, hazır buna, hazır olun. Ve in tasbiru ve tetteku, sabrederseniz, siz kendiniz takva üzere olursanız size etki etmez onlar. Yoksa propaganda sizi bitirir.
Hı hı.
Bir örnek vereyim mi?
Evet.
Gazze'de Allah izzetine kavuştursun Gazze'mizi.
Amin.
Küfürde zelil etsin. Gazze'de çocuklarımızın acısına bir matematiksel rakam bulamıyorum. Yani şu miktarda üzdü bizi diyemiyorum.
Evet.
On binlerce bebek. Ya onu konuşmaya bile gerek yok. Gülünç oluyoruz konuşurken. Evet. Ama şöyle ölçüm yapalım. Oradaki elli bin şehit yavrumuzun bizde bıraktığı yara, bir de Bütün kafirlerin yanlarına güya Müslüman devlet, müstemleke eyaletlerini de alıp topluca ama onlar canını savunuyor diye Yahudi'yi müdafaa etmeleri, yani bütün dünyanın iki milyon gariban Müslümana topluca sözüyle, tüfeğiyle, tankıyla, uçağıyla saldırmasının psikolojisi ve elli bin çocuğumuz ölçtüğünde o toplu sözlü saldırının daha büyük yara verdiğini görüyoruz.
Tabii ki, tabii ki hocam.
elli bin çocuğumuz oradaki neslimizi bitirmedi. Bitiremeyecekti Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. Evet hocam.
Ama bu toplu saldırı güya Müslüman ama müstemleke valileri çıkıp da ben kendi ülkemin derdiyle meşgulüm bana ne demesi yüz uçağın aynı anda Gazze'yi bombalamasından daha ağır aslında.
Ya da bir söz söylüyor ama o sözün içinin boş olduğunu bilmek de bizi yaralıyor hocam.
Yara, kendini müdafaa etmek için beni itham ediyor.
Evet.
Şimdi bu örnek Gazze büyük bir örnek.
Evet hocam.
Evde de böyle. Yani elim, gülüm, bebeğim yetiştirdiğin çocuğun yirmi yaşına gelince sana kalkıp da senden babalık mı gördüm ben? Sözü yani kaç ton ağırlığında bir mermi gibi başına vuruyor seni.
Maalesef hocam.
E, anneye söylenen söz, eş, eşe karşı böyle boş lakırdı denebilecek söz söylemesi. Bunların içimizde oluşturduğu bir yara var.
Çok.
Bütününe bunların biz topluca hazırlıksız yakalandığımız zaman başka, buna hazırlıklı olarak dinlediğimiz zaman başka.
Evet.
Yani mesela benim çocuğumun sen adam mısın be, el alemin babası işte nasıl sen nasılsın sözü bin yara açıyorsa, başka bir akraba bile olmayan birisinin sözü beş yara bile açmıyor.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Yabancı bu söyler diyor.
Tabii.
Ama insan oğlu bu, babaya da söyler, çocuk da söyler diye bilen biri yıkılmıyor bundan. Onun için bu hayatı biz kendi değil, çiftliğimiz değil, biz dizayn etmedik, insanı böyle biz yaratmadık, biz oluşturmadık diye inanırsak <clears throat> ve dirayetimiz, direncimiz güçlü olursa, yani buna bağışıklık sistemi de diyebiliriz, güçlü olursa Allah'ın izniyle gelen fısıltılar veya çığlıklar veya gürültüler bizi sarsmaz.
Hı hı.
Çok takmak bir problem. Ben hak, hukuka dikkat eden birisi miyim? Görevlerimi yapan birisi miyim? Buna dikkat ederim. Evet, ben babalığımı yapmadığımı kendim de biliyorsam, veya gerçek yapılacak babalığın uzağında bir babalık yaptıysam o zaman zaten birinin bana bunu söylemesi lazım.
Evet. Evet, evet.
Çünkü biz şimdi burada o sataşmasın, bu sataşmasın, takma bunları filan diyoruz ama e, istişare de gerekiyor bu hayatta.
Tabii ki, tabii ki.
E, bana nasihat da yapılması gerekiyor.
Kur'an'ımızın emri. Tabii ki, tabii ki hocam.
Kurtulan insan, hakkı tavsiye eden insan.
Evet. Tabii.
Ve tevasav bil hak. Hakkı tavsiye edeceğiz birbirimize.
Tabii. Tabii.
Enes Hoca yapma böyle diyeceğiz. Ya ben seni geldim Karabük'te köyde gördüm.
Evet.
Ya Enes sen bu köyde durmayacaksın dedim sana.
Evet.
Duramazsın sen burada dedim.
Evet.
Seni üç günlük tanımışlığımla sana kendi tecrübelerimi aktar.
Evet. Evet.
Bu adam yıllardır hoca tanıyor. Yıllardır köyleri geziyor.
Evet.
Benimle bu köy arasında kurduğu bağlantı bana uygun değil diye tavsiyede bulundu dedin.
Evet. Hı hı.
Benimkini dedikodu görmedi. Hocalık nedir? Allah'a davet nedir? Köy yaşamı nedir? Böyle bir tecrübem yok.
Hı hı.
Artist gelmiş artistlik yapıyor burada. Değil de olsaydı konumum. Sen de bana itaat etseydin bu yanlıştı.
Yanlıştı ama benim karakterim için bu iş sana uygun değil demiştiniz.
Ha, niye dedim bunu ama? Çünkü biz senin evinde misafir kaldık.
Evet.
Orada birkaç saat beraber konuştuk.
Evet.
Senin soruların, senin kimliğin ki biz seninle uzaktan tanıştık yani.
Evet. Evet hocam.
İletişim kanallarıyla tanıştık.
Evet.
Bu bir tecrübemden kaynaklanan nasihat.
Tabii, tabii.
Öbür türlü ben yani ya boş ver burayı diyen böyle lakırdı tipi konuşan biri olsaydım, sen de bana itaat etseydin, seninki seviyesizlik, benimki boş boğazlıktı. İstişare hak, nasihat dinlemek gerekiyor ama ehlinden.
Tabii. Hı hı, hı hı, hı. Hı hı. Ehlinden.
Ehlinden.
Hocam zamanımız daralırken bunu mutlaka sormak istiyorum. Artık bir beğeni kültürü içinde yaşıyoruz. Beğendirmek diye bir arzumuz, bir amacımız var. Bu sebepten dolayı toplum olarak, dünya olarak kendi kimliğimizi kaybetmeye başladık. Çünkü başkalarının düşüncesinde kendimizi arıyoruz. Gençler influencer denilen kimseleri örnek alıyorlar. Toplum gösterme çabası içinde.
Enes, benim, benim, benim anlamadığım kelimeleri kullan.
Yani YouTuber diyebiliriz, Instagram'da popüler olmuş kimseler diyebiliriz.
Ha, benim, benim anladığım şeyleri konuş.
<laughs> Evet. Hocam bu beğeni kültürü arasında ben kendi kimliğimi, Müslümanlığımı nasıl koruyacağım peki? Yani bu kendimi gösterme alışkanlığından nasıl kurtulabilirim?
Ha, ne yapacaksın biliyor musun Enes? Çok özet söyleyeyim sana. Biz cihat deyince Gazze'ye yöneliyoruz hemen. Allah razı olsun ne cihad ediyorlar.
Evet, evet,
Onun muadilinin senin buradaki evinde olduğunu, sen de cihad ettiğini anlayacaksın. Hayatın cihat olduğunu anlayacaksın.
evet.
Oradaki mümini Yahudinin uçakları e, cihada muhatap ediyor. Buradaki mümini cep telefonundan o bombalar geliyor.
Hı.
Onun için yıllar önce demiştim bir sözümde de, yani bir dersimin başlığıydı o.
Evet.
Spikerin gücü uçak pilotunun gücünden daha güçlü. Medya deyince hemen akla bir kuruluş geliyor. Hayır.
Değil aslında.
Sana söz ulaştıran herkes bir medya aslında.
Evet. Evet. Evet hocam.
Yani kadınlar bir araya geldiğinde onlar bir medya, medya oluşturuyorlar orada.
Hmm. Çok güzel. Bu çok güzel oldu hocam.
Kahvede süper bir medya var.
<laughs>
Yani teknik cihazla konuşmuyorlar ama hey filan diye bağırdığında o bir medya çeşidi işe.
Evet. Evet hocam. Evet.
Herkes bir anons yapıyor. Hatta okul bahçesinde, senin okulun bahçesindeki çocuklar da bir medya türü işlem yapıyorlar.
Medya. Tabii hocam. Eve taşıdıkları bir sürü haber var o çocukların.
Hatta onu sen medyadan öğrenemezsin o haberlere.
<laughs> Mümkün değil.
Onun için hedefimiz şu. Ben telefon nimeti verdiyse Allah, bunun nimet boyutu kadar imtihan boyutu, fitne boyutu olacağını da düşüneceğim.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Evlilik gibi.
Gibi.
Yani evlilik kadar büyük bir nimet var mı? İnsanlığın aslı bu. Evliliğin problemi kadar bir problem var mı? Yani bir nimet ne kadar değerliyse, ne kadar yüksekten gidiyorsa problemi de o kadar.
Hı hı. Hı hı.